Teknoloji Bülteni'ne hoş geldiniz. Bilim ve teknoloji dünyasından son gelişmelerle karşınızdayız. Atlas Okyanusu'nda yeni canlı türleri keşfedildi. CONCORD sonrası ortadan kaybolan süpersonik jetler geri geliyor. Mars'a iniş sırasında neden her şeyin yolunda gitmesi gerekiyor ve neden o anlara 7 dakikalık dehşet deniyor? Toyota yeni ultra kompakt aracı C-Pod'u tanıttı. 2020'nin en çok satan oyunları, Apple'ın yeni nesil tabletleri, Google'ın amiral gemisi Pixel 5 ve çok daha fazlası bültenimizde olacak. Ben Cansu Kurnaz, Teknoloji Bülteni başlıyor. Atlas Okyanusu'nda şimdiye kadar yürütülen en kapsamlı araştırma sona erdi. 5 yıl süren araştırmada heyecan verici sonuçlar elde edildi. Okyanusun derinliklerinde gizlenen 12 yeni canlı türü keşfedildi. Ancak ilk defa rastlanan bu yosunlar, yumuşakçalar ve mercanlar ne yazık ki küresel ısınmadan muaf değiller. Ancak bilim insanları bu özel türleri ve yaşam alanlarını koruma altına almak için henüz çok geç olmadığını söylüyor.
Atlas Okyanusu'nda 5 yıldır sürdürülen detaylı araştırmada heyecan verici sonuçlar elde edildi. Okyanusun dibinde 12 yeni tür keşfedildi. İlk defa rastlanan yosunlar, yumuşakçalar ve mercanlar şimdiye kadar dipte yapılan çalışmaların yetersiz olması nedeniyle keşfedilememişti. Ekip bununla da kalmadı. Daha önce bilinen alanlarda yaşayan türlere ait 35 yeni iz yakaladı. Atlas isimli projeye Atlas Okyanusu çevresinde bulunan 13 ülkeden araştırmacılar katıldı. Bilim insanları küresel ısınma sonucu okyanus ortamının nasıl değiştiğini, insanların derin denizlerden faydalanma çabasının nelere yol açtığını araştırmak için yola çıktı.
Projeye liderlik eden Edinburgh Üniversitesi'nden Profesör Murray Roberts, süngerler ve okyanus mercanlarından oluşan derin su şehirleri bulduk. Bu alanlar okyanustaki yaşamı destekliyor. Balıklar bu bölgelere yumurta bırakıyor. Eğer bu şehirler insan eliyle yok edilirse bu balıklar yumurtalayacak bir yer bulamaz ve bu ekosistemler gelecek nesiller için işlevini yitirir dedi. Okyanus akıntılarına ilişkin araştırmalar Kuzey Atlantik'teki akıntıların iklim değişikliği nedeniyle ciddi şekilde azaldığını ortaya koyuyor. Uçsuz bucaksız sularda bu akıntılar türler arası otoyol görevi görüyor ve ekosistemin devamlılığı açısından büyük önem taşıyor. Ayrıca yükselen ısı nedeniyle okyanus tarafından emilen karbondioksit sulardaki asit düzeyini yükseltiyor ve özellikle de mercanların çürümesine neden oluyor. Bu nedenle yeni keşfedilen türler şimdiden tehdit altında. Uzmanlar okyanus derinlikleri görüş alanımızın dışında kalıyor. Çevreye neler yaptığımızı, bunun sonuçlarının ne olabileceğini görmüyoruz. Bu araştırma sayesinde neyi riske attığımızı görme şansımız oldu diyor. Bilim insanları bu özel türleri ve yaşam alanlarını koruma altına almak için henüz çok geç olmadığını söylüyor. Ancak önlem alınmazsa dip deniz türlerinin yaşam alanları 2100 yılına kadar ciddi biçimde yok olma tehlikesiyle karşı karşıya.
NASA uzay aracı Perseverance'ı 18 Şubat'ta Mars'a göndermeyi planlıyor. Araç kızıl gezegende olası geçmiş yaşam kanıtları arayacak. Bu önemli yolculuğa geri sayım sürerken aracın Mars yüzeyine nasıl ineceğini gösteren bir animasyon yayınlandı. Animasyonda aracın Mars'a inerken tamamlaması gereken bir dizi manevra yer alıyor. Bu sürece 7 dakikalık dehşet adı veriliyor. Nedenini merak edenler için cevabı haberimizde.
Amerikan Uzay Ajansı ve Havacılık Dairesi NASA, 1 ton ağırlığındaki uzay aracı Perseverance'ın 18 Şubat'ta Mars'a nasıl ineceğini gösteren bir animasyon yayımladı.
Jezero adı verilen bir kratere gönderilecek araç, olası geçmiş yaşam kalıntılarını arayacak. Ancak bunun için aracın önce yumuşak bir iniş yapması gerekiyor. Aracın Mars'a inebilmesi için gereken bir dizi manevraya 7 dakikalık dehşet adı veriliyor. Zira çok kısa bir süre içinde bir dizi görevin yolunda gitmesi gerekiyor. Aksi takdirde araç, kızıl gezegende çok büyük ve çok pahalı bir çukur açabilir. Dahası aracın bütün bunları kendi başına yapması umuluyor. Dünya ve Mars arasında 209 milyon kilometre karelik mesafe olduğundan animasyonda görülen her hareketin araçtaki bilgisayarlar tarafından yapılması gerekiyor. İniş manevrası, Perseverance'ın Mars'ın atmosferinin ilk katmanlarına ulaştığı 100 kilometrelik yükseklikte başlıyor. Bu noktada koruyucu kapsülün içindeki araç saatte 20.000 kilometre hızla ilerliyor. 400 saniyeden kısa bir sürede alçalma sisteminin bu hızı saniyede 1 metreden aza indirmesi gerekiyor. Hava vinci uzay aracını naylon kablolarla indiriyor. Bu işin büyük kısmı bir ısı kalkanıyla yapılıyor. Süpersonik paraşüt kapsülün arka kabuğundan açılırken hız saatte 1200 kilometreye düşmüş oluyor. Ancak asıl karmaşık kısım bundan sonra başlıyor. Uzay aracı saniyede 100 metre hızla ilerlerken hava vinciyle birlikte düşüşe geçiyor. Daha sonra 8 roket devreye girip yüzeyin hemen üstünde süzülmesini sağlıyor. Milyarlarca dolarlık tekerli aracın yüzeye indirilmesi için naylon kablolar kullanılıyor. Aracın yere temas eder etmez güvenli bir mesafeye uçup kendisini imha edecek olan hava vinciyle beraber sürüklenmemesi için kabloları kopartması gerekiyor. Perseverance inişini kamera ve mikrofonla kaydedecek ve eğer başarılı bir şekilde inmiş olursa kayıtlar daha sonra dünyaya yollanacak.
CONCORD 2003 yılında Londra semalarında son uçuşunu yaptı ve müzeye kaldırıldı. Ama uçak mühendislerinin süpersonik yani sesten hızlı uçak geliştirme sevdası sürüyor. CONCORD uçuşlarının sona ermesinden yaklaşık 20 yıl sonra süpersonik uçaklar yine gündemde. Sivil süpersonik uçuşların gelecek 10 yıl içinde başlaması hedefleniyor. Ancak uçak tasarımcılarının önünde çözmeleri gereken bir dizi engel bulunuyor.
İnsanlar ovalarda at üstünde dört nala gitmeye başladıklarından beri her zaman daha hızlı seyahat etmek istedi. Bu sözler British Airways'in kıdemli Concorde kaptanı Mike Bannister'a ait. Bannister, British Airways'te 22 yıl boyunca Concorde uçurdu. Concorde'un son ticari uçuşunu ise Ekim 2003'te Londra semalarında yaptı. Bu uçuşun ardından uçak Bristol Müzesi'ne kaldırıldı. Yaklaşık 20 yıl sonra sesten hızlı yolcu uçakları yeniden gündemde. ABD merkezli havacılık şirketi Boom, süpersonik test uçağı XB-1'i görücüye çıkardı. Uçak, Sovyetler Birliği'nin 1968'de uçmaya başlayan Tupolev Tu-144 modelinden sonra ilk sivil süpersonik uçak oldu. Şirketin Overture modeli ise Concorde'a benzeyen daha zarif delta kanatlı bir proje. Overture modelinin okyanus aşırı rotalarda 65 ila 88 yolcu taşıması öngörülüyor. Kullanıma hazır hale geldiğinde Overture, Mach 2,2 hızıyla tarihin en hızlı uçağı olacak. NASA'nın kanatları daha ince ve uzun olan süpersonik uçağı X-59'da 2022'de test uçuşlarına başlayacak. Uçak, süpersonik sesi azaltmak için teknolojik çözüm arayışında. Model, uzun ince kurşun kalem görünümlü gövdesi ve uçağın burun kısmıyla kuyruk yüzeyi arasında sandviç gibi katlanan delta kanatlarıyla dikkat çekiyor. Bir diğer süpersonik uçaksa Aerion'un AS-2 modeli. Uçak Florida'da üretiliyor. Şirket az sayıda yolcu alan ve saatte 1000 mil hıza çıkan bu 3 motorlu jetin sık iş seyahatleri yapanların beklediği bir uçak olduğuna inanıyor. Sivil süpersonik uçakların gelecek 10 yılın sonuna doğru başlaması hedefleniyor. Aşılması gereken sorunların başındaysa çok yüksek hızlarda motorların içine çektiği havanın kontrol edilebilmesi geliyor. Süpersonik hızlarda hava çekilmesi uçakların motorlarında sorun yaratabiliyor. Alınan hava miktarının motoru yormayacak hıza indirilmesi gerekiyor. Bannister bu mühendislik çalışmalarının tatmin edici olduğu görüşünde ama tasarım açısından Concorde'un bu modellerden daha gösterişli olduğunu söylüyor. Eski pilot, Concorde beynin artistik ve bilimsel her iki tarafını da memnun ediyordu diyor.
Apple, Eylül ayında gerçekleştirdiği lansmanda duyurduğu yeni nesil iPad ve iPad Air'i Türkiye'de satışa sundu. Akıllı tabletler teknik özellikleri ve tasarımlarıyla kullanıcıları etkilemeyi başardı. Ancak yüksek fiyatları nedeniyle de eleştirilerden nasibini aldı. Şimdi sizlere yeni nesil tabletlerin özelliklerini açıklıyoruz. Fiyat tartışmasını ise takdirinize bırakıyoruz.
Apple'ın Eylül ayında gerçekleştirmiş olduğu lansmanda duyurduğu yeni nesil iPad ve yeni iPad Air'i Türkiye'de de satışta. 10,2 inçlik retina ekrana sahip olan 8. nesil iPad, kalın çerçeveli, ekran altında ana ekran tuşu bulunan klasik iPad tasarımına sahip. Cihaz, 2 yıl önce tanıtılan Apple A12 Bionic işlemciden güç alıyor. 32 GB ve 129 GB olmak üzere iki ayrı bellek seçeneği sunuyor. Cihaz, bir önceki iPad modeline oranla %40 daha hızlı CPU performansı ve 2 kat daha hızlı grafik performansı sunuyor. Ayrıca iPad Touch ID teknolojisine sahip. Yeni nesil iPad Air ise iPad Pro'da görülen tasarım güncellemesiyle piyasaya sunuldu. Cihaz daha ince ekran çerçeveleri, tamamen ortadan kaldırılan ana ekran tuşu, düz kenarlar, güç tuşuna entegre parmak izi tarayıcı gibi özellikler sunuyor. Gücünü Apple'ın bugüne kadar geliştirdiği en güçlü işlemci olarak lanse edilen A4 Bionic'ten alan cihaz, 10.9 inç büyüklüğünde dikit retina ekran kullanıyor. Daha gelişmiş kamera ve ses özelliklerine sahip olan yeni model, Magic Keyboard, Smart Keyboard Folio, yeni Smart Folio ve Apple Pencil'ı destekliyor. Ön yüzünde 7 megapiksel FaceTime HD kamera bulunan iPad Air, arka yüzünde ise 12 megapiksellik bir kamera kullanıyor. Cihazda ses deneyimini üst seviyeye çıkaran yatay modda stereo hoparlörler bulunuyor. 5 farklı renk seçeneğiyle gelen yeni iPad Air, 64 GB ve 256 GB olmak üzere iki ayrı depolama seçeneği sunuyor. Yeni nesil iPad ülkemizde 3199 liradan başlayan fiyatlarla satılıyor. iPad Air'ın başlangıç fiyatı ise 5799 lira.
Japon otomotiv devi Toyota geçtiğimiz yıl Tokyo Motor Show'da görücüye çıkardığı elektrikli kompakt aracını resmen tanıttı ve piyasaya sürdü. C-Pod isimli araç hem kompakt tasarıma hem de kompakt performansa sahip. Mini araç sadece 690 kilo ağırlığında, azami hızı ise saatte 60 kilometre. İşte Toyota C-Pod'un öne çıkan özellikleri ve satış fiyatı.
Japon otomotiv devi Toyota, 2019 Tokyo Motor Show'da ultra kompakt BEV olarak tanımlanan ilginç bir konsept otomobil sergilemişti. O zamanlar adı dahi olmayan bu ultra küçük otomobilin lansmanı içinse 2020'nin sonları işaret edilmişti. Toyota takvime uydu ve yepyeni kompakt elektrikli aracı Toyota C-Pod'ı piyasaya sürdü. Toyota C-Pod yalnızca 2490 mm uzunluğa, 1290 mm genişliğe ve 1550 mm yüksekliğe sahip. Araç bir başka kompakt Toyota modeli olan iRoad'dan biraz daha büyük. Ancak Smart Fortwo EQU'dan daha kısa ve daha dar bir tasarıma sahip. Ağırlığı azaltmak için dış panelleri plastikten üretilen araç sadece 690 kilogram ağırlığında. İki kişilik taşıma kapasitesiyle gelen C-Pod, arka tarafında birkaç küçük valizin sığabileceği büyüklükte bir bagaja da sahip. iRoad'un aksine dört tekerlekli bir araç olan C-Pod'un kullanımının daha kolay olacağını söylemek mümkün. Gücünü içten yanmalı bir motor yerine 9.06 kWh'lik bataryaya sahip bir elektrik motorundan alan araç, fena sayılmayacak bir menzil ancak düşük güç sunuyor. Zira C-Pod'un tek şarjla azami menzili 150 km civarında. Aracın çoğunlukla şehir içi ulaşımda kullanılacağı düşünülürse bu menzil yeterli olarak kabul ediliyor. Aracın motoru arkadan itişli bir güç aktarma organına sahip. Motor yalnızca 12,3 beygir yani 9,2 kWh güç ve 56 tork sunabiliyor. Bu nedenle de araç saatte sadece 60 km azami hıza ulaşabiliyor. Toyota, C-Pod'ı şu an için yalnızca Japonya'da satışa sundu. Aracın fiyatı ise 16.000 dolar civarında.
Pixel isimli telefon serisiyle kullanıcılara üstün bir Android deneyimi sunan Google, yeni amiral gemisi Google Pixel 6 üzerine çalışmaya başladı bile. Ekim ayında tanıtılan Pixel 5 ise kullanıcılardan tam puan almayı başardı. Akıllı telefon teknik özellikleri ve tasarımı kadar fiyatıyla da dikkat çekti. İşte Google'ın amiral gemisi Pixel 5 ve özellikleri.
Teknoloji devi Google, Pixel serisi telefonlarına yeni bir halka daha eklemeye hazırlanıyor. Google Pixel 6'nın özellikleri henüz netleşmedi ancak ilk görüntüsü ortaya çıktı. Şu anda piyasada olan Pixel 5 ise Pixel 6 gelene kadar şirketin amiral gemisi konumunda. Pixel 5, Ekim ayında Google'ın çevrimiçi gerçekleştirdiği etkinlikte tanıtıldı. Telefon, teknik özellikleri ve tasarımı kadar fiyatıyla da kullanıcıları etkiledi. 6,0 inçlik ekranda 1080'e 2340 piksellik çözünürlük sunan telefon, 19,5'a 9'luk bir enboy oranına sahip. Snapdragon 765G ile donatılan cihaz, 8 GB RAM ile güçlendirilmiş. Telefon aynı zamanda 4080 mAh'lik bir pili de beraberinde getiriyor. Cihaz ters şarjın yanı sıra 18 Watt hızlı şarjı da destekliyor. İnce çerçeveli bir yapıya sahip olan Google Pixel 5, telefonun sol üst köşesinde bir ön kamerayı barındırıyor. Telefonun ön kısmında başka bir eklenti bulunmuyor. Bu da telefona son derece temiz bir görünüm kazandırıyor. Telefonun arkasında en altta ortalanmış bir Google logosu yer alıyor. Telefonun üst tarafında bir parmak izi okuyucu, sol üst kısmındaysa bir kamera modülü görmek mümkün. Cihazda 12,2 ve 16 megapiksellik kameralar bulunuyor. Ön tarafta ise 8 megapiksellik selfie kamerası yer alıyor. Google yeni yazılımlarıyla çekilen fotoğrafları bir adım ileri taşıyor. Telefonda bulunan Super Res Zoom teknolojisi, yapay zeka kullanarak görüntülerde detay kaybı olmadan yakınlaştırma sağlıyor. Portre moduna eklenen Night Sight ve Portrait Light özellikleri de telefonun kamera teknolojisini bir üst boyuta taşıyor.
Google, Pixel 5'i 699 dolarlık fiyat etiketiyle piyasaya sürdü. Pixel 6 gelene kadar cihazın bu fiyat bandında kalması bekleniyor. Pixel 6'nın 2021'in sonbaharında çıkacağı düşünülürse, Pixel 5 bir süre daha markanın amiral gemisi olmaya devam edecek.
2020'de en çok hangi oyunlar oynandı? Dünyanın önde gelen dijital oyun platformlarından Steam, 2020'nin en çok satan oyunlarını açıkladı. Listede beklenen isimler kadar sürpriz isimler de bulunuyor. İşte 2020'de Steam üzerinden en çok indirilen oyunlar.
Dünyanın önde gelen dijital oyun platformlarından Steam, 2020 yılının en çok satan oyunlarını paylaştı.
Initiating combat mode. Go! Destination confirmed.
Bu yıla damga vuran oyunlar şaşırtmadı. Yeni yayınlanan Red Dead Redemption 2, eleştiri oklarının hedefindeki Cyberpunk 2077, karantina zamanı büyük popülarite kazanan Among Us, tahmin edildiği gibi listede en üst sıralarda yer alıyor.
Sure, we can have fun.
175 kez yılın ödülünü alan Red Dead Redemption 2, yeni çağın şafağında Vahşi Batı'da geçiyor. Arthur Morgan ve Van der Linde çetesinin hikayesini anlatan oyun bir onur ve sadakat destanı.
All of you venerate savagery.
CD Projekt'in elinden çıkan ve uzun bir süredir dört gözle beklenen Cyberpunk 2077 çok satanlar listesine girdi. Ancak aynı başarıyı oyun konsollarında gösteremedi. Performansı etkileyen pek çok hatayla gelen oyun hayal kırıklığı yarattı. Her gün dünya çapındaki milyonlarca oyuncu yüzünden fazla Dota kahramanından sadece birisiyle savaşa giriyor. İster oyunlarının 10. saati, isterse 1000. saati olsun, her zaman keşfedilecek yeni bir şeyler var. Dota 2'nin gördüğü yoğun ilgi, indirilme rakamlarına da yansıyor. Satışa çıkalı yıllar olmasına karşın bu yılda ilgi görmeye devam eden GTA 5, oyunculara geniş bir dünya sunuyor. Epic Games bir süreliğine oyunu ücretsiz dağıtmış ve büyük ilgi görmüştü.
Among Us son yıllarda büyük ilgi görüyor. Oyunun oynanışı oldukça basit. 10 kişi arasında 2 kişi sahtekar, diğerleri ise takım arkadaşı olarak rastgele seçiliyor. Oyunda kimin hangi karakter olduğu kesinlikle bilinmiyor. Tüm platformlarda büyük ilgi gören PUBG bu yıl Steam üstünde de dikkat çekti ve 2020 yılının en çok indirilen oyunlarından biri oldu. PUBG ile oyuncular karakter oluşturuyor, paraşütten atlıyor ve adada hayatta kalmaya çalışıyor. Counter-Strike'ın ilgi gören sürümlerinden CSGO ise bu yılda Steam'de en çok gelir elde eden oyunlardan biri oldu.
Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında neler yaşandı? En yeni oyunlar, uygulamalar, güncellemeler. Şimdi kısa kısa teknoloji turu geliyor ekranlarınıza.
Çin, dünya yörüngesinde uzay istasyonu kurmayı planlıyor. Çin istasyonunun çekirdek modülü 2021 baharında uzaya gönderilecek. Çin İnsanlı Uzay Programı Ajansı Baş Mühendisi Kou Xianping, istasyonun temelini oluşturacak olan çekirdek modülünün ve taşıyıcı roket Long March 5B'nin hazır olduğunu bildirdi. Kou, Tianhe adı verilen modülün 2021 yılının baharında fırlatılacağını belirtti. İstasyonun tamamlanması için 11 uzay seferi düzenlenecek. Hacettepe Teknokent'te 3 gencin kurduğu yazılım şirketi, düğün takılarının internet ortamından alınıp takılmasına imkan sağlayan GoldTag isimli telefon uygulaması geliştirdi. Uygulama, kullanıcılarına bankalarla entegre biçimde 7 gün 24 saat altın alıp satma hizmeti sunuyor. Şirketin kurucu ortağı Dolunay Sabuncuoğlu, GoldTag'in tamamen bankacılık altyapısıyla çalıştığını belirtiyor. Güney Kore'de geliştirilen yapay güneş K-Star, 20 saniye boyunca çalışarak 100 milyon santigrat dereceye ulaştı ve dünya rekoru kırdı. Hala test aşamasında olan K-Star, kullanıma girdiğinde güneşte meydana gelen füzyon reaksiyonlarını taklit edip enerji sunacak. 2 yıl önce gerçekleştirilen deneylerde K-Star, 100 milyon santigrat derece üzerinde sadece 1,5 saniye çalışabilmişti. Chrome kullananlara güzel haber geldi. Google'ın popüler web tarayıcısı gelecek yıl daha hafif bir yapıda olacak. Gelecek yıl güncellemeyle Chrome'un daha az bellek tüketmesi sağlanacak. 8 GB RAM ve 6 sistemlerde Chrome kullananlar bu güncelleştirme sonrasında hissedilir seviyede hız artışı yaşayacak.
Esrarengiz jetpack'li adam Los Angeles'ta uçarken görüntülendi. Geçtiğimiz Ağustos ayından itibaren belirli aralıklarla ortaya çıkan adam bu sefer bir pilot adayının kamerasına takıldı. Çekilen birkaç saniyelik videoda jet adamın son derece yüksek süratle ilerlediği gözlemlendi. Yerden 900 metre yükseklikte uçtuğu görülen jet adamın kim olduğunu bulabilmek için FBI soruşturma başlattı. Proximity Games, Erzurum'da geçen hayatta kalma oyunu Erzurum'la Steam'de yerini aldı. Oyunda talihsiz bir yolculuğa çıkan Taylan'ın hikayesi anlatılıyor. Yapımda farklı hikaye modları olacak. Oyuncular soğukla, vahşi doğayla, açlıkla ve susuzlukla mücadele edecek ve zorlu koşullarda hayatta kalmaya çalışacak.
Teknoloji bülteninin sonuna geldik. Haftaya en taze, en heyecanlı teknoloji haberleriyle yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.